Sevgili öğrenciler, 4 ile çarpma konumuza hoş geldiniz. Şimdi bu konuyu beraber öğrenmeye çalışalım. İlk önce şu hatırlarsınız, bunları daha önceden yapmıştık sizle. Dörtlerin ritmik saymayla toplanması. Buradan faydalanarak çarpma üzerindeki etkisini göstereceğiz. Ve çarpmanın bize ne kadar çok kolaylık sağladığına hepimiz şahitlik edeceğiz. Bundan sonra çarpmayı çok daha fazla kullanmaya başlayacağız. Şimdi daha önceden hatırlarsanız size böyle bu şekilde 4, sonra 2 tane 4, 3 tane 4 şeklinde göstermiştim. Şimdi bunları çarpma olarak nasıl ifade edeceğimizi söyleyeceğim. 4, burada kaç tane 4 var? Bir tane. Bir tane 4. O zaman bakın buraya bir tane, bir kere, bir defa 4. Bakın şu işaretin anlamı bir defa, bir kere, bir defa anlamına geliyor. Bir kere 4. Kaç yapıyor? 4. Bunları da arkadaşlar biliyorsunuz. 4, 8. Burası 4, 8, 12, 4, 8, 12, 16. Çarpmayı iyi öğrenmek için çok iyi bir şekilde ritmik saymalara hakim olmamız gerekiyor. O yüzden dolayı mutlaka en başta ritmik sayma olarak bunları yapmamız, bilmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim 2 tane 4. Yani 2 kere 4. Bakın bu neymiş? 2 kere 4. 2 kere 4 ne yapar? 8. Bakın buradaki gibi 4, 8. Buraya gelelim. Kaç tane 4? 1, 2, 3, 3 tane. 3 kere 4. 3 kere, 3 defa, 3 kat, 3 kat 4, 3 kere 4. Bunları artık kulaklarımız biraz daha aşina olması gerekiyor. Burada da 1, 2, 3, 4 kere 4, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 5 kere 4, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 6 defa 4, 24. Bu şekilde devam edersek 28, 32, 36 ve 40 görüyorsunuz. Bakın bunlar bizim daha önce öğrendiğimiz ritmik saymaların sonuçları zaten görüyorsunuz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 ve 40. Bunları artık daha iyi kavrayacağınızı düşünüyorum. Şimdi buraya gelelim. Hemen hızlı hızlı, artık bunları hızlı hızlı yapmamız gerekiyor.
Evet, hemen başlayalım. 1 kere 4, 4. Siz de söyleyin yüksek sesle. 4 kere 4, 16. 5 kere 4, sizden gelsin sesler ilk önce. 20. 3 kere 3, 9. 6 kere 4, 24. 9 kere 4, 36. 8 kere 4, 32. 7 kere 4, 28. Dörder dörder sayarken unutmuyorsunuz. Bütün ellerimizin her birini 4 kabul ediyorsunuz. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Hepsine 4 yazalım şu şekilde. Ve çocuklar şimdi mesela şurada 1 kere 4. Bir tane 4 ne yapar? 4. 2 kere 4 deyince çocuklar iki parmağını sayacaksınız. 2 kere 4, 8, 4, 8. Peki burası olsa 4 kere 4 desek çocuklar, 4 kere 4 dediğimiz zaman da hemen 4 parmağımızı göreceğiz ve hemen sayacağız. 4, 8, 12, 16 hızlı hızlı. Çünkü artık biliyorsunuz. Peki şu şey olsun, 7 kere 4 olsun. Hemen kaç parmağımızı işaretleyeceksiniz? 7 parmağınızı göstereceksiniz. Şuraya kadar. Bakın burada 5 tane var. 6, 7. Şuraya kadar gösteriyorsunuz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 diyeceksiniz hızlı hızlı. Tamam mı? Peki 9 kere 4 dersek ne yapacağız? Burada 5 parmağımız var. Bunu sayacağız. Bir de 6, 7, 8, 9. Şuraya kadar sayacağız. Hızlı hızlı buradan başlıyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 eşittir 36 diyeceğiz. Bunları unutmayalım. Bu ellerimizi mutlaka sık sık kullanalım. Şimdi sorular bu şekilde de gelebilir bize. Nasıl? Burada gördüğünüz gibi, bir dakika. Burada gördüğünüz gibi 12 eşittir buradaki sayıyla 4'ün çarpımı. Yani şuradaki sayıların ne olduğunu bilmiyoruz. 12 kaç kere 4 12 yapar? Kaç kere 4 12 yapar? Çocuklar bu sefer de bunun üzerinde hiç işlemler yok. Nasıl yapacağız? 4, 8, 12. Bakın 3 tane parmağımı işaretledim. Gördünüz mü? O zaman ben buraya ne yazacakmışım? 3 yazacakmışım. Şöyle büyük harfle yazalım. 3. 3 kere 4 gerçekten 12 yapar. Şimdi gelelim buraya. Şunları da sileyim. Tekrar başlıyorum.
Diyor ki 16 eşittir diyor. Kaç kere 4 16 yapar? Kaç tane 4 yani? Bakın kaç tane 4? Kaç kere 4 16 yapar? Bu parmaklarımı yine kullanacağım ama kaça kadar yapacağım? 16'ya kadar dörder dörder. 4, 8, 12 ve 16 deyince pat diye duracağım. İşte benim cevabım, <laughs> ben de karıştı kafam. Benim cevabım çocuklar 1, 2, 3, 4 tane parmak. 4 kere 4, 16. 4 kere 4, 16. Bakın çocuklar. Gördünüz mü? 16'ya kadar 4, 8, 12, 16. Kaç parmak var? 4 parmak var. 4'ü 4'ü yazıyorum. Şimdi bunları tekrar sileyim. Şöyle devam edeceğim. Diyor ki 20 olması için kaç kere 4? Bunları çocuklar yine dörder dörder saydığımız için buna göre yapacağız. Hazırsanız başlıyorum. Hemen sayıyorum. 20'ye kadar sayacağım ama dörder dörder unutmayın. 4, 8, 12, 16, 20. Gördünüz mü? Kaç parmak var burada? 5 parmak var. 5 kere 4, 20. Gerçekten de 5 kere 4, 20 olduğunu biliyorsunuz. 24 olması için de yine dörder dörder tam 24'e kadar sayacağım. 4, 8, 12, 10, 16, 20, 20. Burası da yapınca 24 olur. Başka örneklere devam edelim. Evet, örneklerimiz bunlar olsun. Hangi sayıyla 4'ü çarpacağız ki 28 olsun bakın. Bunlar sonuçları. Hangi sayıyla 4'ü çarpacağız ki 32 olsun? Şimdi bunlara bir kutucuk yapalım. Mavi olsun şurası da. Evet, şöyle. Bunları bilmiyoruz, tamam mı? Bilinmeyenler. Bilinmeyen çarpan bunlar. Şöyle yapacağım. Şimdi başlıyorum saymaya. Hazır mısınız? 28'e kadar dörder dörder sayacağım şimdi. Şöyle sileyim yeniden. Ellerimi işaretleyeceğim. Başlıyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Kaç elim işaretledim çocuklar? Gördüğünüz gibi 7 tane. Bakın 5 elim burada var. 6, 7 tane. Buraya 7 yazacağım. 7 kere 4, 28. Evet, doğru. Şimdi 32 olması için tekrar baştan başlayalım. Hemen hızlıca sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kaç tane parmak işaretlemiş oldum şöyle gördüğünüz gibi şöyle. Tam 8 tane parmak işaretlemiş oldum. Yani 8 kere 4, 32. Evet, burayı da silelim. Hemen şu kısmı. Oraya da 8 yazmayı, 8 yazdık. Şimdi 9, bunu bulacağız.
Yine burada da aynı mantıkla çocuklar 36'ya kadar dörder dörder sayacağım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. Gördüğünüz gibi çocuklar tam 9 tane elim, 9 tane parmağı işaretlemiş oldum. Demek ki 9 kere var. 9 kere 4 eşittir 36. Burası da çocuklar gördüğünüz gibi bir sonrası da 40'tır. Yani 10 kere 4, 36. Bu konuyu çocuklar birkaç kere dinlemenizi istiyorum. Çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi buraya tekrar dönüş yaptık. Gördüğünüz gibi 4'ü kaçla çarparsam 4 yapar. Bir kere, 1 kere 4, 4. Rengi değiştirelim. Şöyle 1 kere 4, 4. Çocuklar 12 olması için 4'ü kaça kadar saymam gerekiyor? Hemen elinizi açın. Parmaklarınızla dörder dörder sayalım. 4, 4, 8, 12. 3 kere saydım değil mi? O zaman burası 3. Gerçekten 3 kere 4, 12 yapar. Şimdi buraya gelelim. Yine 16 olması için kaçar kaçar kaç defa yazmam gerekiyor? Hemen elimle parmaklarımı sayıyorum. 4, 8, 12, 16. Bakın 4 parmağımı dokunmuş oluyorum ve ben buraya 4 yazıyorum. Buraya gelelim. 4'te dörder dörder, yani hangi 24'ü bulmamız için 4'ü kaç kere 4 dememiz gerekiyor? Dörder dörder 16, 24'e kadar sayıyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 20, 24. Tam 6 defa oluyor. 6 kere 4, 24. Mutlaka parmaklarınızı kullanıyorsunuz, unutmayın. Yine burada çocuklar 28'i bulmamız için dörder dörder kaça kadar kaç parmağımızı işaretlediğimize bakacağız. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 28. Gördüğünüz gibi çocuklar burada 7 tane oluyor. 7 kere 4, 28 gerçekten. 36'yı bulmamız için dörder dörder kaç kere saymamız gerekiyor? 9 kere. 40'ı bulmamız için de 10 kere, 8 bulmamız için de 2'yi 2 kere değil mi? 4'e 2 kere 4, 8. Yine 20'de bulmamız için ne yapıyoruz? 4, 8, 12, 16, 20. Kaç kere saymışız? 5 kere. 5 kere 4 de 20. Sonraki sayfaya geçtiğimizde şöyle yaklaştıralım yine. Buradan başlayalım. Nesnelerin sayılarını çarpma işlemini kullanarak bulalım diyor. Hemen bulalım biz de. Şimdi çocuklar burada kaç tane grup var? İlk önce grup sayısını söyleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere, bakın çocuklar her birinin içinde 4 tane var. 5 kere 4. Ne yapıyorduk? 4, 8, 12, 16, 20. 20 yazıyoruz. Kaç grup var? İlk önce bu baştaki söylediğimiz grup sayısı. 1, 2, 3 kere var. 3 kere içinde kaç tane var? 4 var. 12. Bakın 4, 8, 12.
Grup sayısını sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere her birinin içinde 4 var. 6 kere 4, 24. Nasıl bulduk 24'ü? 4, 8, 12, 16, 20, 24. Şimdi çocuklar kibrit çöpleriyle bir kare oluşturmuşum gördüğünüz gibi. Şöyle yaklaştırayım size. Daha yaklaştırırsam daha net göreceksiniz. Şöyle görelim. Bakın burası bir kere bir tane 4 var değil mi? Bak 4 tane var. Burada çocuklar şuraya bakalım hemen. 3 tane 4 var. Bakın 1, 2, 3 tane 4 var. 1, 2, 3. Hepsinde de 4 var. 3 kere 4. Her biri 4 olduğuna göre ne yapıyoruz? Unutmayın. 4'er 4'er sayıp 12'yi buluyorsunuz. Burada kaç tane dörtlü var? 1, 2, 3, 4, 5 kere 4 var. Hepsinde de 4 var unutmayın. O da ne yapar? Sayarsak tek tek 20. Şimdi buraya geldik. Kaç tane grup var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 grup var. Her birinde 4 var. 6 kere 4, 24. Biraz daha dikkatli dinlerseniz hiçbir sorun kalmayacak. Çocuklar burada çiçekler var. Bu çiçeklerin yapraklarını sayıyoruz ama şu yapraklarını yani şuradakilerini. 3 tane çiçek var. 3 kere her birinde de 4 yaprak var. 4. Ne yaptık? 12. Buraya gelelim. Kaç tane çiçek var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 kere her birinde de 4 yaprak var. 5 kere 4, 20. Buraya geldik. Burada da kaç çiçek var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane çiçek var. Her birinde çocuklar bakarsanız 4 yaprak var. 7 kere 4, 28 diye bulursunuz. Bir masada 4 tabak varsa, çocuklar bunları masa olarak yaptım diyelim. Güzel olmasa da benzettik diyelim. Her birinde çocuklar 4 tane tabak var. Şöyle 4 tane. Güzel gözükmüyor ama siz 4 tane olduğunu düşünün. Her birinde 4 tane var. Kaç tabak var çocuklar? Kaç masa var? 1, 2, 3, 4, 5 masa var. Bakın 5 masa dedi zaten. Çocuklar böyle şeylerde ilk önce toplama yaptığımız zaman nasıl yapıyorduk? 4, 5 tane 4 yapıyorduk değil mi? 4 artı 4 artı 4 artı 4 kaç tane? 5 tane olacak. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Toplamayla yaptığımız zaman nasıl yapıyorduk? 4, 8, 12, 16, 20 diyorduk. Çocuklar şimdi bazen bize diyecek ki mesela 5 masa demeyecek de diyecek ki 100 masa, 200 masa. O zaman biz buraya 100 tane, 200 tane masa mı dizeceğiz? Hayır. Veya böyle tek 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 de 100 tane 4 mü yazacağız? 200 tane 4 mü yazacağız? Hayır çocuklar. Bunun çok kolay bir yöntemi artık öğrendik. Neymiş bu? Çarpma. Çarpmanın da çocuklar bunu öğrendikçe o kadar kolaylıkla karşılaşacaksınız ki Çocuklar burada kaç tane masa var? 5 tane. Bakın sadece bak bunların hiçbirini yapmanıza gerek kalmayacaktı. Şunlara, şu yaptıklarımıza gerek kalmayacaktı. 5 kere 4 hemen 20 olduğunu buluyorsunuz. 5 kere 4, 20. 4'er 4'er sayıp. Sonraki sayfamıza geçiyoruz. Evet, bu sayfayı da şöyle beraber yapalım. Diyor ki bir vazoda 4 çiçek var. Bakın çocuklar gördüğünüz gibi her birinde 4 tane çiçek var. Peki normalde biz bunu toplama işlemini yapsaydık ne yapacaktık? 4, 4, 4, 4, 4 deyip toplayacaktık değil mi? Ve 4, 8, 12, 16, 20 diye bulacaktık. Ama çocuklar bunu ben böyle çiziyorum üstünü. Ben artık çarpma kullanmak istiyorum çünkü. Çünkü hepsinin aynı özellikler olduğu için çizdim. Hatta sildim yani. Nasıl yapabilirim çocuklar? Kaç tane vazo var? 5 tane. Her birinde kaç tane çiçek var? 4 tane. 5 kere 4 eşittir 20 diyeceğim. Şimdi alttaki soruya geliyorum. Fatih'in her birinde 4 bilye olan 8 poşeti varmış. Çocuklar her birinde poşetleri var. Kaç poşeti var çocuklar? 8 poşeti var. Peki her poşetin içinde kaç tane bilye var? 4 tane var. 8 kere 4 eşittir. Hemen elimizle hızlı hızlı sayarsak çocuklar 32 bulursunuz ama 8 kere 4 deyince artık hemen 32 olduğunu söyleyebilecek duruma gelmemiz gerekiyor değil mi? 8 kere 4 eşittir 32 bilye diyeceğiz. Sonraki sayfaya geldik. Yine yaklaştıralım biraz daha. Şöyle. Garson, bir dakika, evet. Garson 6 tabağa 4'er kurabiye koymuştur. Bakın çocuklar 6 tabak var. Her birinde de 4 tane kurabiye var. Garson tabaklara kaç kurabiye koymuştur? Yani tüm tabaklara. Kaç tabak vardı? 6 tabak. 6 kere her tabakta kaç tane kurabiye vardı? 4. 6 kere 4. Bu çocuklar tabak sayısı kaç tane, kaç grup olduğunu buluyoruz yani. Tabak sayısı nedir? Grup sayısı. Bu da çocuklar kurabiye sayısı. Evet, şimdi gelelim buraya. Ne yapar burası? 6 kere 4, 24 yapar. Nasıl ya, ne yaptık çocuklar? Nasıl yaptık? Dörder dörder 6, 6 defa saydık. Yani 4, 4, 8, 12, 16, 20, 24 dedik ve 24'ü bulmuş olduk. Hemen sonraki soruya geçelim.
Evet. Lokantacı arabasına her biri 4 kilogram gelen 8 kasa portakal taşımış. Arabada kaç kilogram portakal olmuştur? Çocuklar KG aynı zamanda bakın kilogram demektir. Yani kilo. Hani kilogram, kilo demek, kilogram demek. Tamam mı? Bunları unutmayalım. Ağırlık ölçüsü. Ona göre devam ediyoruz çocuklar. Kaç tane kasa var çocuklar? 8 tane kasa var. 8 tane kasa taşımış bakın şurada gördüğünüz gibi. Peki her birinde kaç kilogram varmış? 4 kilogram. Yani 8 kere 4 var. 8 kere 4 ne yapar? 32 kilogram portakal varmış. Portakal varmış. Anladınız mı çocuklar? Anladıysanız o zaman beğeniye basmayı unutmuyorsunuz değil mi? Şimdi devam edelim yine. Bu sorudan sonraki soruya geçiyorum. Evet, böyle yapalım. Şimdi buraya geçtik. Bakalım, her tabakta 4 kurabiye vardır. 7 tabakta kaç kurabiye vardır? Ne yapacağız çocuklar? 7 kere değil mi? Bakın her tabak dediğine göre 7 tane tabak var. Peki her birinde kaç kurabiye var? 4 kurabiye var. 7 kere 4, 28. Şöyle gülen yüzümüzle yapalım. Ay, çok komik oldu böyle. Hadi şöyle de saçlar olsun. Evet. Şöyle olsun. Şöyle de kurdeleli bir gömleği şey olsun. Evet. Çocuklar bir sonraki derste görüşmek üzere. Lütfen bu videoları bir kere değil birkaç kere izlerseniz tam oturacaktır yerine konular. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.